Savcı seni bekliyor dedin değil mi? Nerede bekliyor savcı beni?
Gidince görürsün.
Araçta telsiz yok. Polis arabası değil mi bu?
Bakımda.
Hı. Eyvallah.
Araç beyaz sedan. Tekrar ediyorum, araç beyaz sedan. Unkapanı yönünden Karaköy istikametine doğru fiziki takipteyim. Ekiplere haber verin, önünü kessinler. Dur be Canan, dur be Canan. Geç, geç.
Birader. Alacağım açığı. Nefes alamıyoruz. Benim taraf iptal. Çalışmıyor.
Abi.
Tamam. Açmayın, ne yapalım? Siz hangi şubedendiniz ağalar? Hangi organizeydi bu?
Oğlum bir sus. Ne çok soru soruyorsun sen ya.
Ya konuşuyorum çünkü yalan söylüyorsunuz bana.
Buraya gel. Lan bas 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 bas. Arabadan kaçacak.
Lan.
Bas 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 bas.
Lan dur lan dur. Bas bırak beni lan. Lan bırak.
Kapat. Sıkarım.
Otur yerine, rahat dur biraz.
Siz kimsiniz lan? Ha? Selçuk Taşkın var ya. Kan alacak sizden, kan. Onu bilin de öyle eylem yapın.
Konuşma. Dizine sıkarım.
Buyurun var.
Bas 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 bas.
Geldi, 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 bas. Çek sağa, çek sağa. Hızlı, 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 bas, bas, bas. Çekil lan.
Şimdi babalara geldiniz işte.
Aç yavaş. Savcı Selim Kara.
Sayın savcım bir yanlış anlaşılma olacak sanırım.
Sok ulan o kimliği cebine. Şöyle yapıyoruz. Siz çocuğu bırakıyorsunuz, sağ salim dışarı çıkıyor çocuk. Ben alıyorum gidiyorum. Ya da devletin savcısına mukavemet gösteriyorsunuz. Kimin gücü kime yeterse. Anlaştık mı? Ha? Kararınızı verin.
Bırak çocuğu insin.
Nasıl?
Bırak dedim.
Tamam gel.
Abi. Bırak dedim.
Savcı! Halil Şadi'nin çakalları bunlar. Aldırmayacak mısın? Savcı kaçıyor kansızlar. Savcıyı takip etmeyecek misin bunları sen?
Koş lan koş.
Savcım polis çıktı zaten. Bizlik ne var burada?
Lan ne polisi, aç şu kapıyı aç. Alo şimdi araç beyaz ticari minibüs. B R L Catering logosu var üstünde, tekrar ediyorum. B R L Catering logosu var üstünde ve limandan Çiftlikköy istikametine doğru kaçıyor. Oğlum bassana biraz ya.
Savcım bu arabanın bakımları geldi, o yüzden gitmiyor.
Allah Allah ya, ne bakımı?
Bu yavaş gidiyor.
Ne yavaş gidiyor, bende gidiyor da sende mi gitmiyor şu araç? Kafan hiç çalışmıyor mu oğlum ya? Bas şu gaza biraz, bas. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya.
Çekil dayı, çekil. Çekil ya.
Kaçtı, kaçtı. Allah'ım yarabbim, şuradan gir, önüne geçeceğiz. Ucur, gir, gir. Lanet ya. Gir önüne geçeceğiz şimdi. Devam et, devam et. Bas şimdi, bas, bas, bas. Oğlum bassana biraz. Gir dibine gir adamın.
Savcım araba hızlı gidiyor ama o, o araba.
Oğlum sen de hızlı git işte, bas biraz. Bas. Geç önüne kır şimdi.
Nereden?
Kır. Yanaş. Oğlum yanaşsana.
Savcım gitmiyor bu araba, gitmiyor.
Ulan nasıl gitmiyor, bas biraz ya. Basmıyorsun, ben hissediyorum, basmıyorsun.
Basıyorum savcım, basıyorum.
Ulan nasıl basıyorsun? Çek ayağını. Çek.
Savcım ne yapıyorsun?
Bas, bas.
Ya ne yapıyorsun savcım?
Bas. Bas.
Savcım! Savcım!
Ulan ne oluyor? Ulan ne yaptın? Ya niye duruyorsun?
Silah çıkardı adam, sıkacaktı bize.
Oğlum niye duruyorsun ya?
Ya adamlar bize silah doğrulttu diyorum, öldüreceklerdi seni de beni dedim. Sen beni duymuyor musun ya?
Ulan şurada yağmur olsa daha kolay yakalayacaktık.
Ya yeter ya, vallahi bittim ben ya.
Ulan Allah seni kahretsin be. Kaçtı adamlar ha, kaçtı. Kaçtı gitti. Oğlum niye duruyorsun?
Ya var ya sen büyük ruh hastasısın ha. Canan Hanım diyordu da abartıyor diyordum ha. Haklıymış kadıncağız. Senin işin söz konusu olunca hiçbir şeyi gözün görmüyor senin savcım. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi gözün görmüyor senin. Ya ben sivilim, sivil. Ben sivilim. Beni de kendinle beraber öldürtecektin. Az kalsın öldürtecektin. Bak nasıl paniğim.
Ulan bırak ne sivili.
Tepemize. Sıkacaktı kafamıza adam.
Bar köşelerinde silahlı adamlarla çatışırken bir şey yok. Burada mı sivil oldun?
Bak ben panik yaptım. Bende panik atak var ha.
Ya şu kadar kalmış, bu kadar. Yakalayacağız adamları. Dibindesin. Önüne geçsen yakalayacağız ya.
Ee, o silah olduğu sürece sen biraz nasıl yakalayacaksın o adamları sen?
Konuşma lan.
Alo.
Sayın savcım, e, ben başkomiser Hayri. Şüphelileri yakaladık.
Hadi canım. Vallahi ulan helal olsun be. Ulan ben sizin canınıza yiyeyim. Helal olsun lan. Bravo.
Araçla birlikte yüklü miktarda uyuşturucu yakaladık.
Tamam çok güzel. Siz şahısları emniyete götürün. Ben hemen geliyorum.
Yakalanmışlar mı? Yakalanmışlar mı savcım?
Bitti bu iş, yakalamışlar.
Nasıl sonuç ne, ne olacak?
Geç geç geç.
Sonuçta yani ne diyorsun?
Sevkiyatı çözdük. Şimdi Halil Sadi'yi alacağız. Topla yürü. Bas. Hadi. Ulan arkadaş Fatih'le çalışmak nedir ya?
Bana mı dedin savcım?
Akşama geliyorum Akif komiserim.
Şahıs güvenli evden firar etmiş.
Ne diyorsun ya? Ne zaman?
Yeni savcım. Az önce görevli memur aradı. Lavabo penceresinden kaçmış. Ekipleri yönlendirdik. Arama faaliyetlerini...
Ya şunu nasıl beceriyorsunuz ya? Tamam geliyorum, tamam.
Savcım ne oluyor?
Allah kahretsin ya.
Hayırdır savcım?
Sen şuradan siteyi bulabilir misin?
Bilemem ki yani ben, burası neresi burası? Hiç bilmiyorum.
Hay ben böyle işin.
Polisin bahsettiği firari Halil Sadi ile mi bağlantılı savcım? Sen bu adamı bir yerde mi tutuyordun? Oradan mı kaçtı bu adam?
Oğlum bir sus lan, hırsımı senden çıkaracağım şimdi ya.
Bizim aradığımız şahıs bornozlu bir seksen boylarında bir tip mi?
Oğlum bir sus sus.
Arkada kaldı, arkada kaldı şahıs.
Kim kaldı ya?
Bornozlu tip.
Hayda. Hay Allah.
Devam et, devam et, devam et.
Nerede?
Senin tarafından soldan indi. Dur burada, dur.
Arabada kal, arabada kal. Arabada kal. Latif! Latif! Neredesin lan? Ben bulacağım seni. Ben bulacağım seni. Latif!
Oh.
Kalkma.
Ne yaptın lan sen? He?
Rahat bırakın beni.
E sen bittin. Ha, nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Ha? İndir lan sopayı. İndir o sopayı, indir.
Ulan devlet memuruna vurulur mu? Bornoz. Bırak kanasın bırak. Savcım iyi misin sen? Patlatmış kafayı oğlum da. Yemişim.
Patladı, kafam patladı ya.
Oo, bayağı açılmış.
Al şunu götür arabaya.
Koskoca savcılar karşındaki. Kalk lan. Kalk.
Senin ehliyetin var mı lan?
Ehliyet ruhsatı her şeye el koydun. Hatırlamıyorsun herhalde.
E prosedür öyle, ben ne yapayım? Ay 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 ay.
Hemen arka tarafı emniyete alın. Savcım her şey hazır.
Tamam hadi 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 hadi. Haydi. Haydi. O ne lan?
Ne oluyor? Bunlar onlar.
Ulan ne duruyorsunuz?
Hadi arabalara, arabalara.
Bas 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 bas.
Sakın kaçırmayın, sakın.
Bekliyorlar ya. Yürü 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 yürü. Hadi. Akgün. Akgün. E ben seni geberteceğim şimdi. Ben seni geberteceğim şimdi.
Sakın. Hayır, sakın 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 sakın.
Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bir sal artık beni savcım, bir sal artık beni ya.
Ya gerçekten öldüreceğim seni ya. Gerçekten öldüreceğim, yettin canıma ya.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel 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 gel.
Merhaba. Ya Amir Bey, memur bey, niye? Tamam biraz biraz sakin olun.
Ver kelepçeyi.
Onu takacak mısınız onu gerçekten? Meyim, ya bakın biz buranın çocuğuyuz yani.
Kafanı indir aşağı, indir aşağı kafanı.
Amirim tamam tamam. Ya, saçımı bozuyorsun amirim.
Geç. İndir kafanı.
Abi bu...
Yolun açık olsun paşam.
Tak kelepçeyi.
Yani başkomiserim ben anlamadım. Panelvan benim için bir tutku. Ben dolaşıyordum. Dolaşmak yasak mı?
Yürü derdini emniyette anlatırsın. Alın şunu hadi.
Hadi be, biraz daha hızlı git be.
Ne var?
Savcım buradaki araçlar boş. Mallar en son araçta.
Ulan biliyorum biliyorum aracın peşindeyim zaten, kapat.
İnatçısın. Ben hayatımda bu kadar inatçı bir insan görmedim.
Ha gel, nereye kaçacaksın? Gel gel ulan.
Ne kadar inatsın ya, ne kadar inatsın ya sen. İnatsın ya, keçisin ya.
Aç orayı, aç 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 aç, aferin aç oradan, oradan bir gireyim ben şimdi. Gel yavrum gel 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 gel. İn lan aşağı. İn aşağı.
Yaklaşma savcım.
Ne yapacaksın? Hayırdır, beni mi vuracaksın?
Savcım yaklaşma bak, kamyonette Cemal'in malları var. Şimdi ben Cemal'i arayacağım, onunla pazarlık yapacağım, buluşacağız, itiraf ettireceğim her şeyi. Biz gel beraber olalım, birlik olalım. Sen benim üstüme bir tane ses kayıt cihazı koy. Adam her şeyi şakır şakır itiraf etsin, anlatsın. Ondan sonra sen mallara da çökersin, Cemal'e de çökersin.
Ne anlatıyorsun oğlum sen? Ne anlatıyorsun ya? Bak yemin ediyorum vururum seni.
Savcım bak dinle beni. Bu adamın peşinden koşuyor olman aylar sürer. Herkesle aranı bozdun, ailenle aranı bozdun, eşinle dostunla aranı bozdun. Beni saklayabilmek için ilkelerinden vazgeçiyorsun, yapma. Çekil önümden, sal beni gideyim, bu meseleyi çözelim bak, birlik olalım, beraber olalım hadi.
Ulan sen ne anlatıyorsun? Sen geri zekalı mısın? Adam ortağını gözünü kırpmadan öldürdü. Ne anlatıyorsun oğlum? Aklın hiç mi yok oğlum senin? Hiç mi kafan çalışmıyor? Ölürsün lan, ölürsün, ölürsün. Ya benim yolumdan gidersin ya da hapse gidersin. Seçimini yap.
Son sözün bu mu?
Son sözüm bu.
Lan! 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 Manyak mısın lan? Sen kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Niye savcı? Oğlan kurtardı bizi işte.
Oğlum sen canına mı susadın lan?
Sana söylediklerimden sonra çok yaşamam zaten savcım.
Lan bir sus, bir sus. Biz onu konuşacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Baba oğul bana tezgah mı kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Estağfurullah savcı. Oğlan iyi bir niyet için gelmiş. Ben de babası olarak yani gençler bir bir...
Ya tamam tamam Allah aşkına bir sus Selçuk Taşkın, bir sus ya.
Savcım ben kızına aşık oldum. Tamam mı? Bırakayım gideyim dedim, o da beni bırakmadı. Uzaklaşayım dedim, olmadı. Seviyor beni, aşık o da bana.
Oğlum bir sus lan, bak oğluna söyle. Gerçekten gerçekten bir şey yapacağım ha.
Savcım sen yengeyle seni anlatınca, yani hikayenizi anlatınca ben de senden feyz aldım. Güç aldım. Dedim çıkayım karşısına konuşayım, seviyorum diyeyim ama diyemedim, yüreğim yetmedi. Babama gittim, baba dedim böyle böyle. Hani dedim sen... Geldiler!
Oğlum.
Geldiler arkamızdalar.
Arkamızdalar.
Bas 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 bas.
Lan bunlar var ya öldürecekler bizi ha.
Bunların hepsini konuşacağız Akgün Efendi.
Tamam savcım başımda.
Buradan ate ateş edemiyorum ben. Dönemiyorum.
Tamam bir saniye şimdi. Soldan geçiyor, soldan geçiyor, soldan geçiyor.
Göremiyorum ki bir oraya gidiyor.
Ne taraftan?
Şimdi sağda kal, savcım kafanı içeri sok. Eğil.
Aferin oğluma be. Şuraya bak.
Aferin oğluna ha.
Sağa döneceğiz şimdi, sağa döneceğiz.
Ne güzel oğlan yetiştirmişim ha.
Elimde kalacak oğlum elim.
Sağdan geliyor savcım.
Ateş et ateş.
Savcım sağdan geliyor.
Haydi be oğlum be.
Yaklaştılar baba. Savcım dikkat et savcım. Aa, polis. Polis.
Toplanın toplanın, takip edin, takip edin. Takip edin.
Oh. Bak biz buradan da yırttık ya. Daha bir şey olmaz.
Sen sanıyorsun ki yırttın. Bak bizim seninle daha hesabımız bitmedi. O hesap görülecek. Anlattıklarının hepsini virgülüne kadar hatırlıyorum.
Tamam. Baba sen iyi misin? İyisin sen de savcım.
Savcım biz içeri giriyoruz.
Tamam. Girin alın çıkın. Sessiz sedasız hiç göze batmadan.
Anlaşıldı savcım.
Sen şimdi sormayacak mısın ne işimiz var burada, beni niye buraya getirdin? Bin tane şey sormuştun şimdiye kadar. Ağzını açmadın. Demin su veriyordun. Savcım buyur su iç diye.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol. Biz şimdi buraya niye geldik? Münir kim? Halil Sadi'nin avukatı. İhtiyacımız olan şey her şeyi de Münir aracılığıyla ele geçireceğiz. Ve o bilgilerle Halil Sadi'yi nefessiz bırakacağız.
Hayırlısı olsun inşallah.
Ulan herif senin canına kastetti, benim canıma kastetti. Aynı anda babanın canına kastetti ve hayırlısı olsun bu mu? Bunu mu söyleyeceksin?
İnşallah yani.
Sen ne yapıyorsun? Bana surat mı asıyorsun? Tavır mı yapıyorsun? Öyle bir şey mi?
Ne dedim şimdi savcım?
Ya bırak şimdi ne dedim falan. Ben bilmiyor muyum seni ya? Ben senin ne zaman ne düşündüğünü bilmiyor muyum ya? Neyse tamam. Ne istiyorsan onu yap. Kızıma da sahip çıktın. Eksik olma. Var ol.
Teşekkür ettin şimdi de.
Ben ne bileyim ne ettim. Ben bilmiyorum ki. Benim kafamı öyle bir karıştırdın ki. Öyle bir çorba ki yani. Ne, ne hissedeceğimi bilemiyorum. Yani ne yaptığım belli değil. İnsan bu hale sokulur mu ya? İnsan şu durumda bırakılır mı ya?
Kızınız değerli bir insan savcım.
Ya bu...
Akgün Gökalp Taşkın'ı nöbetçi mahkemeye çıkaracağım.
Aa buyur.
Bilginiz olsun Selim Savcım.
Adam bana galezinden seni mahkemeye çıkaracak. Tabii olacağı buydu. Ne gülüyorsun?
Olacak böylece çare yok savcım.
Sen bayağı tehlikenin farkında değilsin galiba. Başına geleceklerden habersiz gülüyorsun. Bizim sana bir avukat bulmamız lazım. Böyle olmaz.
Savcım bir şey fark ettim. Biz ayrılamıyoruz. Ben gidiyorum, geri geliyorum. Sen beni kovuyorsun, ben olmuyor. Geri senin yanında buluyorum kendimi. Kovalıyorsun arkamdan taş sopa fırlatıyorsun. Ben yine seninle bir operasyonda buluyorum kendimi.
Başın beladan bir türlü çıkmıyor ki. Yani bir an ya, bir an böyle sessiz, sakin, böyle insan gibi bir yerde dursan olacak. Ulan güzel bir sistem kurmuşuz kendimize. Oturup efendi gibi benim yanımda duracağına sen evimin içine kadar girip benim kızıma niçin göz koyuyorsun ya? Bak, bak bu işte bizim bütün dengemizi alt üst etti. Anlatabiliyor muyum? Bunu yapma ya, insan gibi dur ya.
Savcım karşılıklı.
Ya bak işte karşılıklı falan deme oğlum bana. Bak bana bunlarla bak. Bak beni delirten şeyler bunlar. Abuk subuk şeyler, laflar etme bana. O kafayı, kaf, ey kafayı, ey kafayı.
Ne oldu lan?
Savcım emaneti alıp kaçtılar.
Bu ne, sen iyi misin?
İyiyim ben savcım, iyiyim.
Anons geç, anons geç.
Çeşme Cumhuriyet Mahallesi bin yüz on dört sokakta polis vuruldu.
Yok bu böyle olmaz.
Tekrar ediyorum, polis vuruldu.
Savcım, savcım siz gitmeyin peşlerine.
Sen burada kal, binme arabaya.
Yo yo ben de geliyorum.
Ulan nereye geliyorsun ya?
E sen dedin ya bana emanet diye.
Ulan sana bir de o kadar hayat hikayemi anlattım. Kendi özelimi anlattım lan sana bir de.
Savcım yola mı konsantre olsak ne yapsak?
Ya bırak Allah aşkına, sen ananın karnındayken araba kullanıyordum ya.
Tamam, tamam.
Şimdi ben şunu anlamıyorum. Ben sana Canan'la olan özelimi anlattım diye senin gidip buradan kızıma evlenme teklif etme sonucuna nereden vardığını anlayamıyorum ben.
Birkaç tane senin repertuardan cümle kelime de kullanmış olabilirim. Şimdiden söyleyeyim, affet savcım.
Sen şimdi benim kızıma ne zaman göz koydun ya? Ben onu düşünüyorum.
Tövbe estağfurullah.
O, o kafamı benim bak. Benim kafamı o kurcalıyor ha, yanlış anlama. Sen bu kıza ne zaman göz koydun? Ne zaman bu planları yaptın? İlk gördüğün anda deme sakın. Yemin ediyorum buradan bir tane toynağı indiririm kafana.
Ya ben seni anlıyorum tamam mı? Kız babasısın sonuçta savcım. Yapacak hiçbir şey yok ama ben buraları bak daha önceden inan, inan olsun gördüm ya. İnan olsun ben bunların farkındaydım, gördüm, bırakmak istedim ama bırakamadım. Bu kadar.
Oğlum ne anlatıyorsun sen bana? Ben şunu soruyorum. Önce kim ifade etti kendini? Hanginiz ifade etti?
İfade etmek derken?
İfade etmek derken kim açıldı yani? Kim dedi böyle böyle diye?
Ha. Yani biri birine açılmadı. Ya ben ya da Yağmur tarafından olmadı bu açılma savcım. Zaten bu yasak aşk biliyorsun sen.
Yasak aşk, yasak aşk.
Yasak.
Bak adı üstünde yasak aşk. Ne o? Ben mevzuyu sana yasaklamışım.
Evet.
Bak yasaklamışım. Bitti gitti. Konu kapandı. Anlatabiliyor muyum?
Kapandı kapandı aynen.
Sen bunu artık kafandan atacaksın.
Savcım şu arabayı mı takip etsek şimdilik? Şu aksiyon bittikten sonra tamam attım ben kafamdan onu.
Arabayı takip ediyorum.
Bitti bu arada. Eğer, eğer öyle bir şey sorguluyorsan bitti tamamen yok benim kafamda.
Nasıl yok benim kafam?
Geçici bir hevesmiş.
Ne?
Geçti gitti bitti.
Oğlum bak abuk subuk konuşuyorsun bak. Yemin ediyorum tabanca var elimde, silah var.
Savcım silah, savcım silah çektiler savcım.
Tamam, tamam, ey kafayı ey, kafayı ey. Ben yanına geçiyorum.
Ya ben aile sıcaklığıyla böyle yaptım o ne yaptıysam her ne yaptıysam sen beni anlıyorum senin tarafından nasıl göründüğünü. Ana yok baba yok başımda. Ben de sen beni öyle ailenin içine evinin kapısını açınca bana kafamı içeriye soktum. Senin tarafından nasıl göründüğünü nasıl okunduğunu ben biliyorum.
Sen ey kafayı, ey kafayı, ey, ey geldi dibine girdim.
Savcım bak dikkat et silah var bana dikkat et savcım.
Tamam ey.
Bir dur camı açıyorum dur.
Kaldırma kafayı sakın. Giy, ey.
Patlatmayalım.
Tamam, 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 tamam.
Allah aşkına kulağımın dibine sıkma bunu ne olur.
Kapat, kulaklarını da kapat. Kapat güzel, yaklaştık, aldım onun aklını.
Aa, sık savcım sakın sık.
Vurdum. Gel bakayım hocam.
Evet dur patladı tekeri dur. Hadi.
Sen arabada kal. At silahı! At silahı! At lan! Tamam. Kaldır elini, direksiyona koy. Direksiyona! Tamam, sen de öyle. İn arabadan. İn. Çık dışarı, çık. Gel böyle. Yaslan, yaslan arabaya. Nerede? Zarf nerede?
İş cebimde savcım.
Nerede?
İş cebimde.
Mu?
Evet.
Tamam. Tamam, kıpırdama sen de orada.
Bekle. Bekle. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Savcına silah çekmek ha? Sonra silah çekmek ha?
Lan ne oluyor orada? Manyak mıdır nedir ya?
Devletin savcısına silah çekmek ha?
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu sana kargaların hikayesini anlatmıştım ya savcım. O kargaları taşlayan çocuklar büyüdüler ha, böyle oldular işte.
Ne diyorsun ya?
Baksana şuna ya. Bak bak bak. Görüyorsun ha? Ha polis geldi.
Gel.
Memur bey arka tarafta.
Al bunları. Al, al. Hadi. Geç arabaya. Silah çekti orada.
Ya.
Taşı nereden buldun?